Arkadaşlar yeni tapınağa geldik. Buradaki görevli arkadaşlarla.
Where you come from?
I am from Turkey.
Turkey.
Çay.
Oh, Turkey.
<laughs> Arkadaşlar Wat Ko Puhan diye bir alana geldik. Burada büyük bir heykeller var. Burası bir tapınak.
Only see.
Inside kamera problem. Me walking you. Wait. Bu Buda da. Tamam, bu Buda da şu adam kim? Neyse varınca bakarız kim olduğuna. Ama Tayca yazıyor yani. Böyle heykeller var arkadaşlar. Burası bir tapınak. Burada neyse o oraya sonra gidelim. Şuraya bakalım. Tapınaklara girerken ayakkabılarınızı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Bu altın galiba. Evet, altın bu. Bu da görevli teyze.
ข้างหลังค่ะ ใช่คนข้างหลังค่ะ
Okey, okey. Yukarıyı da gezdiriyor. Bunlar da ada için.
Bunlar da heykeller, bronzdan heykeller. Hah, bak burada size bir şey anlatacağım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz altındır. Şunlar altın arkadaşlar. Bakın. Zar gibi olanlar, zar gibi olanlar altın arkadaşlar. Şu an bunlar hep altın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bunları yapıştırıyorlar. Bende bayağı bir var bunlardan. Bunlar rüzgar uçuyor, topluyorsun böyle. Yani sıkıntı olmuyor. Bak bunlar altın arkadaşlar. Peki şeyi düşüktür ama sonuçta bunlar altın arkadaşlar. Zar gibi. İşte. Evet. Görüyor musunuz altını? Şu an altını ben savurdum arkadaşlar. Böyle yapıştırıyorlar. Eline yüzüne bu şekilde buralara böyle her yerine altın yapıştırıyorlar arkadaşlar. Misafirler genelde yapıştırıyorlar yani. Buraya ziyarete gelenler. Ben de elimi yüzüme süreyim şu altını. Elim yüzüm parlasın. Kirpik. Ne kuzum? Kedi de miyav miyav. Hatta biraz daha şey yapayım. Altın arkadaşlar. Elime yüzüme süreyim. Parladım mı altından? Altını yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Bunlar da böyle hediyelik eşyalar. Bunları satıyorlar. Buraya katkı amaçlı. Burası bağış kutusu. Aa, havuzda güzel yapmışlar ama. Oy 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 maşallah. Abi şu balıkların güzelliğine bak. Harika bir yer ya. Balıkları görüyor musun arkadaşlar? Çok güzel ya maşallah. Hem de koca koca. Renkli renkli var ya. Kedi de ayağıma şey yapar yazık hayvan. Balıklar çok güzel ya. Neyse. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz Luang Pu Tuat. Tekrar ediyorum, bu görmüş olduğunuz şahsın ismi az önce söylediğim, unuttum. Luang Pu Puat.
Şuna bak, devasa bir heykel arkadaşlar. Aslında Budizm'i bazı arkadaşlar yanlış anlatıyorlar. Mesela Taylandlılar Buda'yı bir tanrı olarak görmüyorlar. Sadece Budizmin kurucusu olarak biliyorlar. Ama bizim bazı YouTuber'lar, bazı gezgin arkadaşlar işte bunun tanrı olduğunu söylüyor. Yok, bu tanrı değil arkadaşlar. Budizm'e göre bunlar inandığı dinin tanrısı olarak değil de inandığı dinin temsilcisi olarak görüyorlar. Yüksek sesle konuşma dediği uyarı geldi bana. Biraz sessiz konuşayım. Ha, nerede kalmıştık? Budizm'de kalmıştık. Budizm'de bir yaratıcıya inanılmıyor. Yani bir Allah'a inanç yoktur. O yüzden bunlarda cennet ve cehennem olayı da yok. O yüzden bunlar öldükten sonra tekrar dirilme olayına inanmıyorlar. Öldüğü zaman reenkarnasyon olayına inanıyorlar. Yani ruhlarının bir hayvana, bir ağaca, ne bileyim bir başka bir kişiye geçtiğini düşünüyorlar. O yüzden bunlarda cennet ve cehennem kavramı yok arkadaşlar. <clears throat> Ama çok büyük bir heykel yapmışlar yani. Burada da ejderhalar var. Ejderha yılan, üç kafalı. Yani bunlar şeye çok önem veriyorlar ya. Görsele çok önem veriyorlar ama içi boş. Yani gösteriş önemli bunlar için ama öyle tapınaklara giriyorum ki ben dışarıdan o kadar güzel gözüküyor, o kadar güzel gözüküyor ki içine giriyorsun bomboş. Abo. Çok büyük ya. Görüyor musunuz? Bir de boyamışlar altın gibi sarıya. Bu da Budizm'in önde gelenlerinden diyebiliriz yani. Belki de Buda'dan sonraki gelen isimlerden diyebiliriz. Çünkü bu adamın her yerde şey var. Heykeli var böyle. Burada yazıyor ama Tayca yazıyor. Anlamadığımız için bir şey diyemem. İçeriye giriş var mı? Var ama açık mı? Bakmak lazım. Açık mı? Yok. İçerisi boş zaten, bir şey yokmuş. Bana da yakın ha. İlk defa geliyorum. Bana 10 kilometre. <laughs> İlk defa geliyorum ha. Baksana ya, adamlar yapmış abi.
Bu da ejderha. Tapınağın işte koruyucusu gibi bir şey yani. Bu da tapınağın koruyucusu konumunda bir heykel arkadaşlar. Çok da cafcaflı olmuş. Buraya da gelip işte böyle. Bunlar hep tek tek sayı arkadaşlar. Şu yaktıkları tütsüler var ya, hep tek sayıdır. Mesela 2, 4, 6, 8, 9. 1, 3, 5, 7, 9, 11 diye gider. Yani çift kesinlikle yakmıyorlar. Ve buna da çok dikkat ediyorlar. Tek olacak diyorlar. Bu şekil. Buranın koruyucusu konumunda. Arkadaşlar yeni tapınağa geldik. Buradaki görevli arkadaşlarla.
Where you come from?
I am from Turkey.
ตุรกี โอ้ตุรกี
Çay. <laughs>
You travel?
Sorry?
Travel ท่องเที่ยว ไล่หมาก่อนไล่หมา
7 years, 7 years.
โอ้ 7 year.
My wife Thailand.
Thailand.
Çay.
โอเคโอเค
Ya vallahi ayıp ediyorsun ortak ya.
ไล่หมาก่อนไล่หมาไล่หมา
Burada bir şey yapıyorlar ama ne yapıyorlar? What is this? Ha, okay.
ไปสองอัน
Muhanlar. Monkan mı? Öyle bir şey diyorlar bunlara. Big Buddha, ha? This go? This area working? Okay. Okay. 1 hour, 1 hour. <laughs> Sawadika. Köpekler bana saldırdı. Yukarı tepeye çıkacağım. Köpekler saldırdı sağ olsun. Görevliler tuttu. Yukarı tepeye çıkacağız arkadaşlar. Gel elime sopa aldım. Köpek beni takip ediyor.
Tepeden güzel de görüntü alırım diye düşünüyorum. Şuradan iyi bir sopa alayım ya. Bunu da çürüyor arkadaşlar. Biraz sağlam bir şey almam lazım. Heh. Şimdi gelin. Şimdi kralınız gelsin bakalım. Sopamızı aldık. Yaşlanmışsınız var ya. Kocamışım. Yaş 52 arkadaşlar bu arada. Yaşım 52. 7 yıldır Tayland'dayım. Buradan evlendim. Burada kaktüs seram var. Sera işi yapıyorum. Kaktüs satıyoruz arkadaşlar. Biz buradan gidelim. Yoruldum vallahi. Ta tepeye çıkacağım. Bitmiyor. Şurada dinleneyim bir. İyi, burada dinlenme yeri koymuşlar. Ha? Dinleneyim, bir de bataryayı değiştireyim. Görüşürüz. Hala çıkıyoruz. Ve bitmedi. Bayağı da yükseğe çıkıyorum ha. Büyük Buda heykeli var burada. Oo, manzara süper. Vallahi çok güzel bir yere çıkıyorum. Manzara harika. Sonunda geldik. Oh. Orada büyük bir Buda heykeli var arkadaşlar. Manzarası gayet güzel. Böyle baya baya büyük. Burada da küçükler var. Burada da bir tane tombiş dayı var.
Senin için var ya, nereden geliyorum biliyor musun? Hah. Bu da iki tane Buda'nın hizmetinde olan görevli şunlarda. Çanlar çalıyor mu? Çalmıyor. Çalmıyor. Çok rüzgar var burada, esiyor var ya. Gene burada kutsaması için bu diye hediyeler vermişler arkadaşlar. Böyle susuz kalırsan içebilirsin. Temizler arkadaşlar. Yani içilmedik temiz su koyuyorlar. Öyle susuz kalırsanız içebilirsiniz yani, sıkıntı yok. Orada fil falan var da bataryam zayıf. Her an bitebilir. O yüzden fazla gidemiyorum. Böyle müsait bir zamanda yeter gerçi bu kadar ya. Siz de fazla işte çok izliyorsunuz büyük ihtimalle. Fazla da sıkmak istemiyorum. Yani hep aynı konular. Dediğim gibi Budizmle ilgili geniş bir şekilde bir video yapacağım arkadaşlar. Budizm nedir? Bununla ilgili bir video yapacağım. Oo, şehir buradan bayağı güzel gözüküyor. Orası benim Nakhon Sawan. Nakhon Sawan diyorum ya, Takvi. Sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Çok güzel de esiyor ha. Manzarası harika. Şeker kamışı tarlaları var. Burada şeker kamışı meşhurdur arkadaşlar. Çok dikerler. Her tarafta var ya. Hep şeker kamışı gördüğünüz yeşillikler. Orası da benim olduğum şehir. Köy daha doğrusu. Gayet güzel. Dayı biz gidiyoruz. Kendine iyi bak, görüşürüz. Bir de şu taraftan alayım görüntü. Bu da tapınağın şeyi, işareti.
İnci kolye bak. İnci ha. Ve inci kolye. Vallahi oraya koymuşlar. Hediye. O tren gidiyor. Ha, az önceki geldiğim yer burasıydı. Öbür büyük heykelin olduğu yer. Büyük Buda'nın olduğu yer. Tren gidiyor, tren. Nereye gidiyorsun dayı? Beni de götür Türkiye'ye. Bir hayalim var aslında var ya. Güzel bir motosikletle buradan Türkiye'ye var ya karayoluyla gitmek. Benim hayalim. İkinci bir hayalim daha var. Gemi ile dünya turu yapmak. Bu ikisinden birisini muhakkak yapmam lazım. Gemi ile ya dünya turu ya da buradan motosikletle Türkiye'ye karayoluyla geze geze bütün o yol üstündeki bütün ülkeleri geze geze konaklaya konaklaya gitmek. Dünya küçüktür, Allah büyüktür. Bakarsın bir gün olur. Neden olmaz? Allah nasip ederse, ölmezsek, hayatta kalırsak öyle bir hayalim var. Bakarsın olur. Neyse biz yavaş yavaş gidelim. 270 2, 4, 6, ha 270, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 82, 283 merdiven. Bak adamlar buraya yazmışlar merdivenleri.